Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Muki ile Buki'nin piknik kitabı. Piknik. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir sabah vaktiymiş. Çilli horoz kümesten seslenmiş. Şan sesiyle ötmüş ve bütün hayvanları yeni güne uyandırmış. İlkbaharın son günleri yazın ilk günleriymiş. Hava iyice ısınmış. Ağaçların dallarından mini minik meyveler belirmeye başlamış. Öğretmen bugün öğrencileri pikniğe götürüyormuş. Annesi Muki'nin elinden tutmuş, onu servis aracına götürüyormuş. Muki ile annesi birkaç arpa boyu yol almış. Gide gide servis aracının bulunduğu yere gelmiş. Muki, "Günaydın öğretmenim" demiş. "Günaydın" öğretmenini selamlamış. Biraz sonra bütün öğrenciler servis aracının bulunduğu yere gelmiş. Buki de oradaymış. Annesinin önemli bir işi olduğu için gelememiş. Muki ile Buki'nin annesi ilgilenecekmiş. Öğrenciler sırayla servis aracına binmişler. Kimseyi rahatsız etmeden yerlerine oturmuşlar. Emniyet kemerini bağlamışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, derelerden tepelerden geçmişler. Sonunda piknik alanına ulaşmışlar. Kemerlerini çözüp sırayla servis aracından inmişler. Piknik malzemelerini arabadan indirmişler. Yavrular büyükleriyle birlikte etrafta küçük bir gezintiye çıkmışlar. Muki annesi ve arkadaşı Buki ile birlikteymiş. Etrafta gezerken bir çöp yığını ile karşılaşmışlar. Böyle şehirden uzak güzel bir ormanın içinde çöpün ne işi varmış? Birileri gizlice buraya çöp atmış. Plastik, kağıt, pil, kısaca ne ararsanız çöpün içinde varmış. Bu durumu Muki ile Buki çok üzülmüş. Birlikte düşünmüşler, taşınmışlar. Bu durumu yetkililere bildirmeye karar vermişler. Piknik alanına dönünce durumu öğretmen bugün hanıma da bildirmişler. Öğretmen bugün, "Şehre dönünce yetkilileri ziyaret edelim. Durumu onlara iletelim. Birlikte bu duruma bir çözüm bulalım" demiş. Yavru kuşlar o gün salıncaklar kurup eğlenmiş. Saklambaç oynamışlar. Sevimli kelebekleri yakalamış, kovalamışlar. Çiçekleri koklamışlar. Fakat asla hiçbirine zarar vermemişler. Kırlar, çiçekler ve kelebeklerle güzelmiş. Sayılı saatler çabuk geçermiş. Bugünün de bir sonu varmış. İkindi vaktine doğru hazırlanıp tekrar servis aracına binmişler. Öğrencilerin çoğu servise binince yorgunluktan uyumaya başlamış. Sonraki gün öğretmen ve birkaç öğrenci ellerine çiçek almışlar. Belediye başkanını ziyaret etmişler. Ormanda gördükleri çöplerin durumunu anlatmışlar.
Belediye başkanı köylere de çöp konteyneri koydurmuş. Geri dönüşüm kutularının sayılarını arttırmış. Ayrıca az sayfalı bir çevre gazetesi hazırlatmış. Öğrenciler öğretmenleri ve velileriyle birlikte gazeteleri insanlara dağıtmaya, insanları daha duyarlı hale gelmiş. Siz de lütfen çevrenizi temiz tutun ve çöplerinizi yerlere atmayın. Sevgiyle kalın.